Yeme.
Aa, Marshmallow'yu alıp kaçtı.
Aa, yedi.
Evet acı.
Kovalamazsanız gelir o. Kaan kovalamayın, kovalamayın gelir o. O gelir, kovalamayın.
Lan havucu mu kovaladılar?
Kovaladılar Baran'ı, marshmallow'u vermeyecek şimdi.
Yutamıyor şu anda.
Yok yuttum çoktan da yutamıyorum. Yok yutkunamıyorum anlamında. Çünkü çok pis yanıyor.
O kadar acı değildir be.
Hayır.
Şunu ısıracaksın lütfen ısır. Yeminle ısır ama bu da acıdır. Kesin değil eminim.
Hayır ben yiyecektim onu.
Tamam dur.
Onu ben yiyecektim.
Tamam dur.
Hayır bir dur sen.
Onu ben yiyecektim.
O zaman sen beni çek al. Bunu da belki yükleriz.
Onu ben yiyecektim.
Kaydedersen.
Onu ben yiyecektim. Bölüşek hadi.
Hakkımı verme.
Bölüşek o zaman. Ben de yemek istiyorum kanka.
Kanka.
Aa, orada var bir sürü.
Bana verseniz ben yerim vallahi.
Ya kırmızı yok. Allah kahretsin.
Yersin. Bir daha kalkabiliyor mu?
Allah kahretsin.
Vallahi yerim. İsterseniz verin.
Ne yaptın lan? Dur şurasından böleceğim bekle.
<laughs>
Ya ben yiyecektim kanka.
Al ye.
Şunu al bir de.
Tamam.
Minicik almışsın al.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bak al. Al.
Çek lan.
Temizledim al.
Şuraya almam ben. Lan siz kendinize ne yapıyorsunuz?
Al lan ye bekle sen.
Aa! Aa! Ah!
Biber nerede lan?
Aa şurada.
Aa!
Ama biz kırmızısını yedik. Bekle sen de ucunu.
Ah!
Ben de yerim ki. Acı değil.
Aa!
Yok ben onun ucunu falan yemem.
Ah!
Hayır ucunu değil.
Oha çok acı.
Bana da versene.
Benim hala yanıyor.
<laughs> Ölüyoruz. Toplum olarak ölüyoruz şu an.
Bana da biraz versene.
Ben yeşil yerim.
Bana da biraz verir misin?
Hadi ye bakalım. Aa, ölüyorum.
Baran duramıyor.
Aa!
Dıştan biraz verir misin?
Ben orayı içeride alayım.
O yeşil mal.
Senin ben tatlı zaten
Kırmızıyı yesin.
Kanka duramıyorum.
bu tatlı.
<laughs> Tatlı diyor lan, acıdan öl çocuk. <laughs>
Birini versene.
Acı geldi sonradan biraz da.
Isır ısır ısır, hayır onu ısır sen de.
Biraz ver. Neden?
Temiz o temiz.
<laughs> Onu.
Duramıyorum.
Dur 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 bir dakika.
Hayır
Ya bir
Kaan ölüyor.
bir bırakın
bırak.
Ya bir durun lan.
ya.
Ya acı.
Yandım Allah.
Isır Kaan.
Aa! Ya.
Bak.
Ananı satayım.
<laughs>
Ben ondan çok büyük aldım.
Ben bunu bitiririm.
Ondan çok büyük aldım. Çok büyük aldım.
Ver bana onu.
Nisan yanıyor.
Ver.
<laughs> Video iptal, herkes pert.
Bunu versene Bunu verir misin?
Mordinga Streise.
Sen yedin mi?
Ölüyorum ben. Ece hala ayran içiyor. Ayranı bitirdi.
Ben bu kadar aldım.
Hepsini yememiş, hepsini yememiş.
Ben onun hepsini bitiririm.
<laughs> Ver bitirsin.
Ver.
Ver Kaan'ı, ver Kaan'ı ver. Hadi. <laughs>
Kan ölme bak.
En şanslımız Dogi. Acı alerjisi olduğu için maalesef yemiyor.
Alerjim yok da hiç yemem.
Ver, ver, ver.
Al ye.
Hayatımda hiç biber yemedim. Ama yiyesim geldi benim şu an.
Tükür.
Ye.
Acı ama yiyesim geldi.
Ben ya en
Ye.
Ama acıyacağını biliyorum.
büyük ısırırım.
Esir ne yapıyorsun?
O bizim şeyle.
Benim kan nasıl bildiniz?
Kaan ölüyor.
Kanka ben ayranı açabilir miyim?
<laughs> Kaan ölüyor.
Gitmiyor.
Lan oğlum
Ya ben kendi biberimin hepsini yedim.
Başlarım böceğini.
Bir dakika ben şuradan çekeceğim. Öbür videonun karışımı da burada.
Allah!
Ben şunu alabilir miyim arkadaşım?
Allah!
Ben kendiminkini aldım. Sonra içeceğim ama.
Ah!
Şimdi acısı gitti hafiften.
Kanka ben hepsini yedim.
Kanka duram.
Dur vurma.
Ayran mayran yok lan.
Ayran versene.
Benim amcam var.
Ah!
Tamam ayran minicik hilesi.
Ah!
Ağzım dudağım yanıyor ya.
Ayran içinde geçti lan. Tamam iyi.
Ananı satayım düştü.
Telif yiyen biri.
<laughs> Bir şuradan düşüyor. Bir dakika.
İçeceksen vereyim dermişim de benim.
Bu ne acıymış kanka, biz niye kırmızı aldık?
Ananı satayım. Lan düştü bu. Aa! Bakayım.
Al kırdın kırdın.
Yok bir şey tamam. İyi. Yok kanka.
Oğlum siz ne yaptınız? Kendinizi zehirleme taktiği mi yaptınız?
Hayır bırak. <laughs>
Bu şifreyi bana söyleyin. Okulda yazılı olunca bunu içeyim ben.
Baran, Baran bunun içinde hep yağ var cıvık cıvık böyle.
İnsan bana da verir be.
Gördün mü sen? Gel.
Ya var.
Nisa çekil be oradan.
Yoğurt var mı? Kanka devam edelim.
Geçmedi ya.
Arkadaşlar bunları atacaksın değil mi?
Hala geçmedi.
Atacağım artık. Çünkü gerçekten çok kötü.
Yanıyorum.
Video kadar.
Lan bebe yanıyor ayran ver.
Arkadaşlar böyle acı yok. Diğeri halletmiş.
Kaan ağlıyor.
Diğeri hiç acı değildi.
Kaan ağlıyor ayran.
Aynen.
Ağlıyor dur. Ayran ver.
Bebe ölüyor ölüyor.
Kanka ayranı bitir.
Buradan masayı. Şuradan çek.
Benim hala yanıyor.
Kaan ne olur. <laughs> Kaan ben sana da.
Dur Kaan'ı çekeceğim ben.
Benim hala yanıyor Melek.
Anne.
Kaan ağlıyor.
Kaan'ı ağlatan acı biber varsa oğlum Kaan hiç kimse ağlamaz.
Lan ayranımı da sana verdim be.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun be ya?
İster misin?
<laughs> Kaan iki tane.
Ben niye yanıyorum?
<laughs> Neden acaba?
Yanıyorum ben hala.
Allah'ım neydi günahım?
Yanıyorum, yanıyorum.
Kanka bu böyle olmayacaktı. Yeşillerden başlamamız lazımdı.
Of.
Sonda kırmızı.
Lan ayran bitti.
Of çok kötü kırmızılar ya.
Lan ben yarısını
Ayran bitti. Ayran bitti. Ya.
Öküzler öküz gibi içerseniz. Benim hepsi duruyor.
hayvan gibi içmek.
Ben iki yudum aldım sadece. Acı hala ağzımda benim.
Ağzını burnunu kırdırtacak bana Nisa.
Bak şöyle yapın acı gidiyor.
Ama.
Kanka şu kadarcık aldın ya ucunu.
Şu kadar kaldı o kadar. En acısı bizimkiydi değil mi Nisa?
Ben seni dövemem Baran.
Kanka en acısı bizimki değil miydi?
Ya boş yapma oğlum.
Yanıyorum.
Çay kur ya.
Bak ya.
Ben yutkunamadım.
<laughs> Ben de yutkunamadım.
Hem de ben şöyle aldım.
Yutamadım ki.
Yanıyorum.
Benim de ağlayasam geldi ya.
Ben şu kadar aldım.
<laughs> Ağlayası geldi bunun.
Hadi ben öldüm.
Aldım ben bu kadar aldım.
Yanıyorum ben ya.
<laughs> Çok acı.
Ah!
Reis ağlama!
Ayran içmeyince
Kaan gerçekten iyi değil bu arada.
Lan ayranım bitti.
Ağlama!
Kaan.
Şuradan
Neler düşünüyorsun?
Kanka benim ayranım bitti.
Sen yedin mi lan?
yemedim.
Gel buraya
<laughs>
Ama ben sizin gibi deli miyim?
gel yedireyim sana. Gel bir gel gel gel. Gel Baran.
Oğlum ambulansı arayın al.
Evet abi oturuyoruz.
Evet abi.
Video çekeceğiz de o yüzden.
Kanka direkt marshmallow pişirme videosu çekelim bunun yerine. Bir dahaki acıyı yine diğerine alalım. <laughs> Dur şundan da yiyeceğim.
Melek.
Bay. Tatlı lan.
Baran sil de ya abla.
Siktir.
Acıymış kanka.
Hiç acı değil.
O da mı acı?
Ben küfür etmedim.
O da mı acı? Bir versene.
Bir de bak.
Böl bir.
<laughs>
Böl.
Yeşilli sonu acı sonu.
Ver.
Sonu acı değil mi? Evet.
Dur bir dur.
Ye ver.
<laughs> Dur bir Nisa dur lan.
Ver.
Yok, ucu tatlı.
Bakın.
Dur bir dur. Kanka şuradan al.
İyice. İyice.
Çocuğun elindekini niye alıyorsun? Değil, asla acı değil.
Yeminle acı. Senin yediğin acıya Yiyeceğim acı.
<laughs> Allah. Lan niye attın lan?
Kanka bir çek.
Yerdik onu mal.
Acı.
Kanka.
<laughs> Acı diye aldık zaten.
Ayran?
Acı mı?
Ayran yok.
Oğlum acı değildir ki bak göster bir. Kanka bir
Bakkala koşuyor.
Ya ben manyak
Kanka.
Bir dakika.
mıyım ya?
Acı.
Evet.
Kanka.
Bekle.
Dibi harbi acıymış.
Ayran? He?
Bekle.
Ben bir daha hiç acı değil.
Yerdekini mi yiyorsun?
Kanka göster bir.
Aa, ben yanıyorum.
Yerdekini aldınız mı?
Yam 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 yam.
Bu ne lan?
<laughs> Hala tadı damağımda yalnız o acının.
Aa!
Gel buraya.
Hiç acı değil.
Aa, dibi çok acı.
Hiç acı değil.
Ben
Marshmallow aslında acıyı şey yapar da.
de deneyeceğim.
Acı ya.
İlk defa biber yiyeceğim.
Ben konuşamıyorum.
Kaan dibi çok acı.
<laughs>
O da acı. Ben onun sonunu yedim bir de bunun yarısını yedim.
Bu 9 dakika oldu.
Ben konuşamıyorum.
9 dakika oldu. Öbür videoya gelin.
Ben de yedim.
Güzel bir video çekmeye çalıştık ama olmadı.
Aa, polis geliyor. Adı ne lan?
Al Kanka.
Saat kaç lan?
Ben yiyeceğim.
Yiyeyim mi sonunda?
Dur ben de bir tane yiyeyim de
Acı acı.
Ucu çok tatlı
videoyu kapat.
Ye ye sonra.
la.
Bakın rekor kıracağım şimdi. Bak.
Kanka al. Yemine onu alma gerek yok.
Hayır hayır hayır. Tut
Böldüm böldüm.
Ya sayak
beni, tut beni çek.
Ha.
Rekor.
sayak yapma şey ya.
Hepsini mi yiyeceğim?
Dur.
Hayır. Hepsini yemem.
Bir ısır.
Biber yiyeceğim.
Benim dilim hala yanıyor ha.
Ben de yemem. Böyle benziyor.
Lan duman çıkıyor.
Ben de yaparım.
Salatalık olsa getirir var ya.
Acı. Oh.
Sen çiğ köfte
<laughs> Öldü bebe öldü.
Arkadaşlar benimki bitti.
İçinde biber var ondan.
Hı.
Ben daha şunu bile oynuyorum.
Oha lan ayı gibi yiyecek.
Marshmallow açak mı?
Hı.
Marshmallow açak.
Al.
Kanka beni de çekin. Ece.
Beren. Yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Gel. Ben de çek dur.
Ben de. Yer misin yemez misin ulan?
Bunu yiyemem.
Senin yiyeceğin acıya yiyeyim ben.
Ben yerim kardeşim.
Kaç dakika oldu?
Ne bileyim.
Hayır kanka şunun şurası var ya.
10 dakika olmuş.
Bunu da yiyip kapatıyorum.
Acı mı?
Acı değil, tadı çok kötü.
Ha tamam tükürsen.
Bunu yiyelim mi?
Yiyelim.
Yiyelim mi?
Al bu hediye sana.
Adam bütün acı biberleri yiyin bana verin.
Sude öldü bir daha.
Ben senden daha uzun.
Sude bir tane daha yedi.
Hadi ye yiyorsa.
Acı görmek istemiyorum.
Evet. Ye yiyorsa.
Kardeşlerimi de bir ay iki acı yemem ya da bir ay.
Evet. Ben bir tane bitirdim bunu.
Sude öldü.
İnşallah.
Sude ikincisini yedi.
Sude öldü bebe.
İnşallah asker olursa.
Allah'ını Allah aşkına bir göster.
Öldün öldün.
Bir döner misin?
Hadi Çağdaş Bey.
Allah aşkına bir göster. Şunların tiplere bakar mısın? Benim kankalarım bu tiple.
Sude
Marshmallow varsa onu yiyeyim.
İki tane büyük bitirdim. Bunu kapatıyoruz.
Ben de.
Helal olsun lan.
Ben de abi.
Artık ikinci parta gelin.
Ben de.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>